Allah'ın gelsin, gelsin.
Sen kimsin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Çok
Tövbe ettim estağfirullah ya.
Ma şedide.
Seni kurtaracağım cehennemden. Fazla olarak kabul edin. Allah'ım bedduadan gelen kötü enerjiden sana sığınıyorum. Lan!
La havle ve la kuvvete illa
Pislik Ademoğulları için değmez bizim ölmemize.
ويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Ya hay.
Süleyman Aleyhisselam'ın ahitnamesinden doğan hak.
Niyet ettim ya Rabbi.
Euzu bi kelimetillahi tammeti min.
Şeytan konuşacağız mı?
Tamam konuşacağız.
Peki insanların bedenlerine cinler neden girerler söyle bakalım.
Cehenneme götürmek için.
Veya hadis-i şeriflerde büyü ve sihirle insanlara cinlerin musallat olacağına dair bir ayet ya da hadis var mı diyor. Kendimiz illuminatın içinde zaten olmuşuz. Kendimiz Yahudileşmişiz. Kendimiz zaten bir nevi gavurlaşmışız.